Aytunç Erkin, Soros, Dağlıca, Oval Ofis ve Kavala. Tarih sekiz Haziran iki bin beş. George Soros, İstanbul Çırağan Sarayı'nda A B D'nin Dünyada Nasıl Daha İyi Rolü Olabilir başlıklı bir konferans verdi ve soruları yanıtladı. Soros, kurucusu olduğu Açık Toplum Enstitüsü'nün Türkiye'deki faaliyetleri ve A K P'nin gerçekten demokrasiye destek verip vermediğine ilişkin görüşlerinin sorulması üzerine şu yanıtı verdi: Bence A K P demokrasiye inanıyor. Önceki hükümetlerden daha dürüst, yolsuzluk daha az ve desteği hak ettiğine inanıyorum. A B D Başkanı Bush, Orta Doğu'ya demokrasi götürmekten bahsetti. Türkiye bir örnek, farklı bir örnek. İslam ülkesinde demokrasi mümkündür. Bu nedenle Türkiye, Başkan Bush tarafından olumlu olarak değerlendirilmeli. on altı yıl önce Soros'un inandığı ve desteklediği A K P. on altı yıl önce liberallerin inandığı ve desteklediği A K P. on altı yıl önce Türkiye'yi dönüştürmek için harekete geçen cemaatin inandığı, desteklediği, hatta kara gücü olduğu A K P. on altı yıl önce açılımcıların inandığı ve desteklediği A K P. Soru şu, Soros'un Türkiye Başkan Bush tarafından olumlu olarak değerlendirilmeli cümlesinden iki yıl sonra neler yaşanmıştı? Askerleri teslim eden A B D. Tarih yirmi bir Ekim iki bin yedi. Irak'ın kuzeyinden gelen yaklaşık yüz elli kişilik bir P K K'lı terörist grubu, sınıra dört kilometre uzaklıkta olan Dağlıca Komando Taburu'na ağır silahlarla saldırdı. on iki asker şehit oldu, sekiz askerse P K K tarafından kaçırıldı. Tarih üç Kasım iki bin yedi. sekiz asker, üç Kuzey Irak'a giden D T P milletvekilleri Aysel Tuğluk, Osman Özçelik ve Fatma Kurtulan'a dört Kasım sabahı bir protokolle erken saatlerde P K K tarafından teslim edildi. Askerler Kuzey Irak'ta Hakkari Çukurca'ya on kilometre uzaklıktaki Zap kampından serbest bırakıldı. Sonraki aşamada bölgedeki A B D askeri yetkilileri devreye girdi. Heyet, askerleri Erbil Havaalanı'na götürerek A B D'lilere teslim etti. A B D helikopteriyle sınırda bulunan Bamern Havaalanı'ndaki Türk Özel Kuvvetler Timine ulaştırılan askerler daha sonra Türk askeri helikopteriyle saat on üçte Diyarbakır'daki yedinci Kolordu Komutanlığı'na getirildi. Tarih beş Kasım iki bin yedi. Dağlıca'da kaçırılan askerlerin teslim edilmesinin ardından Başbakan Tayyip Erdoğan da A B D Başkanı Bush'la görüşüyordu. Görüşmenin ardından Erdoğan şu cümleleri kurdu. Ağırlıklı olarak P K K konuşuldu. Stratejik ortaklar olarak Kuzey Irak'a konuşlanmış bölücü terör örgütüne neler yapılabilir konuştuk. Türkiye ve A B D arasında P K K'ya karşı ortak mekanizma kurulacak. İstihbarat paylaşımına öncelik veriyoruz. Terörist kamplarının dağıtılması, liderlerinin yakalanması konusunda her şeyi değerlendirdik. Müşterek çalışma önem arz ediyor. Çalışmalar neticesini en kısa zamanda verecektir. Düşüncelerimizin büyük oranda örtüştüğünü gördüm. Bush da Erdoğan'ı onayladı ve P K K Türkiye, Amerika ve İran düşmanıdır dedi. Yani Soros A K P'yi destekledi, Erdoğan Bush'la görüştü ve P K K'ya karşı sözde mücadele başladı.
Bu arada Oval Ofis görüşmesiyle ilgili derin gazeteci Fehmi Koru, bir Şubat iki bin sekizde Yeni Şafak'ta çarpıcı bir iddiayı gündeme getirdi. Ergenekon operasyonu beş Kasım iki bin yedi tarihli dönemin A B D Başkanı George Bush'la Başbakan Erdoğan arasındaki görüşmede kararlaştırıldı. Devam edelim. Sırları anlatması gerekenler. Genelkurmay Eski Başkanı İlker Başbuğ'la on beş Şubat iki bin on dokuzda yaptığım röportajdaki şu tespitler önemliydi. yirmi bir Ekim iki bin yedide Hakkari'de Dağlıca Karakolu'na yapılan saldırı çok önemli. O saldırı terör örgütünün yapısına baktığınız zaman çok koordineli bir saldırıdır. Dağlıca'nın sadece P K K tarafından planlanıp organize edildiğini düşünmüyorum. Mutlaka dış destek var. A B D'nin desteği olduğunu düşünüyorum. Özellikle saldırıdan sonra yaşananlar basit olmadığını gösteriyor. Ancak Dağlıca'dan sonra yaşananlar bunun taktiksel değil, stratejik olduğunu ortaya koydu. Bu yüzden P K K tek başına yapmadı. yirmi bir Ekim saldırısından sonra medyada Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı korkunç bir propaganda başladı. Türk Silahlı Kuvvetleri silahlı mücadelede başarısızdır demek istediler. on beş Kasım iki bin yedide de Taraf adlı kağıt parçası yayın hayatına girdi. Tesadüf mü? on beş Ekim iki bin yedide de Dağlıca saldırısından altı gün evvel A B D Dışişleri Bakanlığı'nda danışmanlık yapan David Phillips, P K K'nın silahsızlandırılması için rapor hazırladı. Raporda da derin devlet var ve Türk Silahlı Kuvvetleri yine hedefte. on iki Haziran iki bin yedide de Ergenekon'un düğmesine basılıyor. Büyük komplo Ergenekon ve diğer komplolar. O gün cemaat, bugün FETÖ tek başına değildi. George W. Bush yönetiminin bu konuya destek verdiği ortada. Yani bugün Soros Osman Kavala üzerinden karşı çıkanlar o günlerde neler planlandığını hala açıklamadı. Çünkü George Soros, Bush, A K P'nin üç Kasım iki bin ikide iktidar gelişine dair hala bilmediğimiz sırlar var. Önce A K P'den kopanlar anlatmalı. Sonra Erdoğan ve yakın çalışma arkadaşları anlatmalı. Örneğin her şeyi bilen Fehmi Koru ve desteklediği yol arkadaşları. Örneğin Açık Toplum Vakfı'nın Türkiye'deki temsilcileri.